Evet, euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, kargalar en e, en sonki bölümde dev kargalardan birisi Hammude'yi alıp götürmüştü. Şimdi aşağı inince geniş bir alanda gördüğümüz gibi burada hapise bırakıyor. Hapis yapılmış. Vada'al gurabu, karga koydu. Hammudete, Hammude'yi fi kafesin kebirin, büyük bir kafesin içine, mesnu'in yapılmış, min sikanil eşcari. Sak genelde dal, dal, gövde gibi ağaç dallarından, e, sakın çoğulu bu bacak manasında kullanılıyor. E, gövdelerinden yapılmış, ağaç dallarından yapılmış büyük bir kafesin içine e, koydu. Min sikani eşcarin zahmetin. Dev ağaçların dallarından diyelim bunu, dallarından e, yapılmış büyük bir kafesin içine koydu. Ve hamudetül miskinu. Miskin burada fakir manasında değil, zavallı demek. Miskin neymiş? Zavallı. E, ve hamudetül miskin. Zavallı Hammude. Beyne haifin mez ve mezhulin. Hep korkuyla e, zihnin dağılması arasında ne olduğunu anlamaya çalışan, anlayamayan kimseye zehele, dalgın manasını anlamaya çalışıyor bir şey. Kafası karışık diyebiliriz. Korkuyla karışıklık arasında, kafa karışıklığı arasında. Mimme ceralehu, başına gelenlerden. Ceralehu başına gelmek demek. Hadeselehu, ceralehu, nezele bihi. Bunlar hep başına gelmek. Mimme ceralehu, başına gelen şeylerden, yani onu ona cereyan eden şeylerden e, kafası karışıklığıyla korku arasında kalmış. Evet, sak burada görüyoruz. Dal, dallar, dal. Birden fazla olduğu zaman şurada bir, iki, üç. Yani şu bir dalın uzantısı olduğu için bunları saymıyoruz. Bir dal, sakun, sikan da dallar. Evet, ve kâne yuhitu bil kafesi. Kafesi çevreliyordu, kuşatıyordu. Cem'un kebiru minet tuyuri. Ee, büyük bir kuş topluluğu. Cem topluluk demek. Kebir büyük bir topluluk. Minet tuyuri kuşlardan büyük bir topluluk. Kafesi çevreliyordu, kuşatıyordu. Ve emamehum minassatun. Önlerinde ne var? Minassa kürsü demek. Bu genelde profesörlerin, akademisyenlerin ders verirken önlerine konuşmacının önüne konulan küçük masa gibi yüksek yalnız biraz daha masadan. Sadece mikrofon koymak için oraya bir tane de su koymak için genelde. Bu tür şeyler için buna ne deniyor? Minassa deniyor. Arapçada minassa, Türkçe'de kürsü. Ve emamehum minassatun. Önlerinde bir kürsü var. Yakifu aleyhe nesrun. Onun üzerinde bir kartal duruyor. Ayakta duruyor. Yakifu ayakta durmak. E, gaviyyun güçlü bir kartal duruyor. Ve bir canibihi yanında müsaidahu iki yardımcısı. Müsait yardımcı demek. Ee, özellikle akademisyenlerin yardımcılarında yardımcı asistan gibi müsait denilir. El bülbül bir bülbül. Şurada bülbülü görüyoruz. Vel bümetu büme de baykuş demek. Büğüm e, baykuş. Tekil olunca bümetü diyoruz. Ve baykuş.
Galel bülbül. Bülbül dedi ki el yevme bugün muhakemetül med'uvvi. Med'u sanık demek. Sanık hakkında şikayet olan kimse demek. Bugün muhakemesi var. Neyin? Ee, sanığın muhakemesi var. Sanık kim? Hammude. Bugün sanık Hammude'nin muhakemesi yani mahkemesi var. Bir töhmeti suçlamasıyla hapsil bebbegai. Papağayı hapsetme töhmetiyle, suçlamasıyla e, sanık Hammude'nin mahkemesi var. Sümme eşare ila Hammude. Sonra Hammude'ye işaret etti. Gaylen şöyle diyerek. Hâzâ huvel müttehem ya seyyidil kadı. Kadı efendi. Kadı efendi tercüme ediyoruz burayı. E, suç, suçlanan kişi budur. Yani sanık budur. E, itham edilen kişi, hakkında dava açılan kişi budur diyor. Evet, devam ediyoruz. Burada kadı, karga, işte dikkat edersek müttehem de suçlu demek. Evet, burada yine görüyoruz. Şey kararını veriyor şimdi. Galel kadı li Hammude. Kadı Hammude'ye dedi. Hakemtu aleyke bissicni. Sana hapis cezası verdim, hükmü verdim. Ve hakemtu hükmettim aleyke sana, senin üzerine bissicni hapisle. Yani sana hapis cezası verdim. Fi hedel kafesi, bu kafeste bir adedil eyyam, birkaç günlüğüne, birkaç günlükle, günle hapis cezası verdim. Elleti habeste fihel papağa. Papağanı hapsettiğin, içinde hapsettiğin e, günlerin sayısınca demek şimdi burada. Bir, bir, birkaç gün dedik ama elleti'yi açıklıyor kaç gün olduğunu. Papağanı içinde hapsettiğin günler sayısınca sana bu kafeste hapis cezası verdim. Sümme samete kalilen. Sonra biraz sustu. Ve kâle dedi. Rufiatil celsetu. Oturum bitmiştir. Rufiye kaldırılmak yani dosya kaldırılmış manasına. Bu oturum dosyası kaldırıp bitti manasına. Oturum bitmiştir. Ahazel cemi'u. Herkes başladı. Yusaffikuna. El çırpmaya başladı. Alkışlamaya başladı. Saffaka yusaffiku. Bu da yeni kelimelerimizden. E, tasfik diye günümüzde kullanılan tasfik, hadi bir alkış e, yapalım. Alkış verin manasına. Hadi bir alkış derken tasfik diye Araplar bağırır. Dolayısıyla yusaffikune e, alkışlamaya başladılar herkes. Ve yehtifune ve sesleniyorlardı. Yahyel adil, Yahyel adil, yaşasın adalet, yaşasın adalet. Evet, bir sonraki zaten hikayemiz, şey birinci seviyedeki bir hikayemiz e, neydi? Yahyel adildi, yaşasın adaletti. Oradan da buna hatırlıyoruz. Ahaza Hammudetul mahbusu.
O hapsedilmiş Hammuda e, aldı, başladı. Fil kafes, kafesteki hapsedilen yepki ağlamaya başladı. Ahade yepki ağlamaya başladı. Ve yekulu diyordu. Üridu en ezheb ilel beyt. Eve gitmek istiyorum. Üridu ümmi, annem istiyorum. Üridu ebi, babamı istiyorum. Üridu asdikai, arkadaşlarımı istiyorum diye böyle ağlayarak e, ağlamaya başlamış.